Merhaba değerli arkadaşlar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar iletiyorum değerli izleyenlerim. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz yerde 336 metrekare bir arsamız var satılık. Evet. 336 metrekare 4 kat imarlı 8 dairelik değerli arkadaşlar bak. 8 dairelik değerli arkadaşlar. Çift daire üzerine 8 daire değerli arkadaşlar. Ne altın, ne kur, ne dolar, ne de euro. En doğru yatırım arkadaşlar Türkiye'de arsa. Böyle bir kazanç yok. Euro'nuzu yıllık 3'e katlarsınız. Şaka demiyorum. Bak euro'nuzu, dolarınızı en azından 3, en fazından 10. Bak bunu bütün samimi olarak yaşımı başımı dayanarak söylüyorum. Net söylüyorum değerli arkadaşlar. Biz burada geçen sene 35 bin dolar aldığımız arsalar şu anda 270 bin dolar arkadaşlar. Bak şaka değil, gerçek. Onun için kurda, dövizde böyle şeylerde lütfen kalmamanızı doğru yatırım olarak bir arsa ofisi deposu olarak ben Yüksel Duymaz 35 yıllık tecrübem ile sizleri mutlu olmanız için, para kazanmanız için Ege'den yatırım yapın değerli arkadaşlar. Ege, Türkiye'nin, dünyanın, herkesin hayal edip yaşamak istediği bir yer. Burası Aydın Umurlu Mahallesi değerli arkadaşlar. Aydın merkeze 4 dakika, Kuşadası'na 40 dakika, 22 bin nüfusu olan bir yerdeyiz. Arkadaşlar arsamız bak bu bulunduğumuz yer. Yerleşim alanı 50 metre. Doğalgaz var. Suyu var. Elektriği var. Yolu var. Değerli arkadaşlar. Fiyatı ne kadar demiştik? 880 bin TL. Evet, 880 bin TL arkadaşlar. Bu fiyatlar bitti, bitmek üzere. Elinizi lütfen acele tutun. Hızlı hareket edin. Bir ay sonra gelecek dönemlerde biz bu arsaları alamayız. Şu anda bölgemizde en uygun arsaları sizi tanıtım yapıyorum değerli arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin.
Para kazanmak için bizlere ulaşın. 7-24 saat WhatsApp, telefon üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Burada kışın kar olmaz. Buz hiç olmaz. Don olmaz. Arkadaşlar kışın burası sıcak iklim, yazın da görmüş olduğunuz serin. Doğru dürüst klima kullanmıyoruz değerli arkadaşlar. Sizler de müstakil ev yapın, kat karşılığı verin, prim yaptırın. 2 sene sonra bu gördüğümüz olan yerler çarşı olacak, mahalle içi olacak arkadaşlar. Arsa kalmadı. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum sizlere değerli arkadaşlar. Evet, ben arsanın detaylarını sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, tam arsamızın içerisindeyiz. 336 metrekare çift daire üzerine 8 dairelik bir arsamız. Müstakil ev yaparsanız ikiz villa olarak 2 adet çıkar. 1+1 fiyat alamayız değerli arkadaşlar. Bu arsa olur, diğer arsalar olur. Bana ulaşın 7-24 saat. Evet. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kanalımızı şimdiden abone olmayı unutmayın. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yürekten gönderiyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle Aydın'dan alasmaladık. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.